Ah be. Oy, o neymiş ya? Atro'dan üç adet yat geliyor. <laughs>
Bunu sislerden geliyorlar.
Atro, thank you brother.
Olur.
Thank you. Sislesene Yunus.
Sis yok ki.
Sis bitti abi.
Hiçbir şey kalmadı.
Ay benim lootum da. Yunus hiç kıpırdama buradan ha. Çok hareket etmesene.
Bir sen yerini biliyorsun.
Çok hareket etme. Çok hareket etme Yunus.
Alandayız.
Kafayı başka bir yere atayım da.
Bir daha sisliyorlar. Bir daha sisliyorlar.
Atro şu an bütün tuşlara basıyor. Thank you bro, thank you.
Şu adam sürünerek gelecek mecburen.
Neresi? Sol mu?
Aynen. Şurada gördüm.
Beni direkt görmez de.
Yunus hiç gerek yok. Aynen.
Yok seni görmez, beni görebilir.
Yunus hiç gerek yok kardeşim. Aldın sen bu maçı, aldın.
Sağda ağaç.